Bizlere bu güzel ortamı hazırlayan, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum buradan. Kendimi tanıtayım önce Ali Kahraman. Sene dokuz yüz kırk sekiz, on beş Ocak ayım benim. Köküm Malatya Hekimhan, Hoşogil'dir soyum benim. Kızılırmak eteğinde, güzellerin otağında, ozanların yatağında Emlek Höyük köyüm benim. Evet, sizleri Emlak'a doğru götüreceğim. Ben de gideceğim zaten yakında. Tarlada ürünü para etmiyor. Köyümüzün eski tadı yok şimdi. Gübreye, mazota gücü yetmiyor. Akın akın şehre giden çok şimdi. Melemiyor artık koyunla kuzu. Yaylaya çıkmıyor gelini kızı. Kalmamış köyümün ne tadı tuzu. Bağrıma çakılan sanki ok şimdi. Bağ bahçe bozulmuş kimse bakmıyor. Değirmen yok olmuş bentler akmıyor. Sokuda tokmağın sesi çıkmıyor. Köyümün yalana karnı tok şimdi. Sürüler yok, boş bıraktık dağları. Tat vermiyor çökeliği yağları. Domuzlara teslim ettik bağları. Geziyorlar sürü sürü bak şimdi. Ocaklar yanmıyor, baca tütmüyor. Çobanlar kırlarda koyun gütmüyor. İbibikler susmuş, bülbül ötmüyor. Keklikleri görünmüyor pek şimdi. Suları kurumuş, dere kalmamış. Hazine yazmışlar, mera kalmamış. Yollar daraltılmış, ara kalmamış. Gönül diyor duvarları yık şimdi. Her yerde türemiş meşelik orman. Döver biçer çıkmış, yok olmuş harman. Kahramanın dizde kalmadı derman. Yardımcımız olsun bize hak şimdi. Simsiyah saçların oldu ak şimdi diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.